Minik Parıltı gökyüzünde yaşayan küçük bir yıldızdı. Parıldamayı çok severdi. Her gece dünyaya bakardı. Orası nasıl bir yer acaba diye düşünürdü minik Parıltı. Dünya çok büyük ve mavi görünüyordu. Minik Parıltı oraya gitmeyi hayal ederdi. Bir gece minik Parıltı bir kayan yıldız gördü. Nereye gidiyorsun diye sordu. Dünyaya diye seslendi kayan yıldız. Minik Parıltı onun gidişini izledi. O da dünyaya gitmek istiyordu. Minik Parıltı düşündü, düşündü. Dünyaya gitmenin bir yolunu bulmalıydı. Sonra aklına bir fikir geldi. Ay Dede'den yardım isteyecekti. Ay Dede çok yaşlı ve bilgeydi. Elbette dünyaya giden yolu biliyordu. Minik Parıltı, Ay Dede'yi görmeye gitti. Ay Dede dedi, dünyaya gitmek istiyorum. Ay Dede gülümsedi. Minik Parıltı'nın meraklı bir yıldız olduğunu biliyordu. Dünya güzel bir yer dedi Ay Dede. Ama aynı zamanda harikalar ve tehlikelerle dolu. Korkmuyorum dedi minik Parıltı. Her şeyi görmek istiyorum. Ay Dede kıkırdadı. Minik Parıltı'nın cesur bir yıldız olduğunu da biliyordu. Pekala dedi Ay Dede. Bir kuyruklu yıldızı bekle. Onlar dünyaya sürekli gider gelirler. Minik Parıltı çok heyecanlandı. Bekledi bekledi bir kuyruklu yıldız için. Sonunda biri belirdi. Uzun ve parlak bir kuyruğu vardı. Affedersiniz diye seslendi minik Parıltı. Kuyruklu yıldız durdu. Beni dünyaya götürebilir misiniz diye sordu minik Parıltı. Kuyruklu yıldız arkadaş canlısıydı. Minik Parıltı'yı dünyaya götürmeyi kabul etti. Minik Parıltı, kuyruklu yıldızın sırtına tırmandı. Gökyüzünde süzülürlerken sıkıca tutundu. Yolculuk biraz sarsıntılıydı. Ama minik Parıltı aldırış etmedi. Çok eğleniyordu. Gezegenlerin ve yıldızların yanından geçtiler. Minik Parıltı evinden hiç bu kadar uzaklaşmamıştı. Sonunda dünyaya ulaştılar. Yakından daha da güzeldi. Bir ormana yumuşakça indiler. Minik Parıltı kuyruklu yıldıza teşekkür etti ve el sallayarak veda etti. Minik Parıltı etrafına bakındı. Orman büyülüydü. Uzun ağaçlar gökyüzüne uzanıyordu. Rengarenk çiçekler rüzgarda sallanıyordu. Minik Parıltı kendini çok küçük hissetti. Ama aynı zamanda dünyada olduğu için çok mutluydu. Minik Parıltı küçük bir sincap gördü. Sincap fındık topluyordu. Merhaba dedi minik Parıltı. Sincap şaşırdı. Daha önce hiç yıldız görmemişti. Minik Parıltı sincaba kendinden bahsetti. Sincap sessizce dinledi. Arkadaş oldular. Konuşurlarken minik Parıltı'nın ışığı sönmeye başladı. Tuhaf hissediyordu. Sincap da fark etti. Ne oldu diye sordu endişeyle. Minik Parıltı bilmiyordu. Bu daha önce hiç olmamıştı. Kendini zayıf ve sönük hissediyordu. Minik Parıltı gökyüzündeki evini özledi. Geri dönmek istiyordu. Ama ışığı bu kadar sönükken nasıl dönebilirdi?
Sincap'ın aklına bir fikir geldi. Minik parıltının ışığını tekrar bulmasına yardım edecekti. Birlikte yeni maceralarına başladılar.